Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlusunuzdur. Dilerim böylesinizdir arkadaşlar. on dört yirmi Ağustos haftası Başak burçlarımız, yani Güneş burcu Başak, Ay burcu Başak ve Yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım için bu hafta, yani on dört yirmi Ağustos haftası bakalım sizin e, tarot açılımınızı başlatmak istiyorum arkadaşlar. Size niyetlerinizi alarak, niyetimize dahil olarak açılımımızı başlatalım dedikten sonra hemen başlayalım arkadaşlar. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra hemen başlamış bulunuyorum arkadaşlarım. Evet, köşeye sıkışmış hisseden siz Başak Burçları bu hafta kendinizi çaresiz ne kadar da hissetmiş olsanız da artık o, o, o özgüven eksikliği harekete geçeceğiniz, o güveninizin eksikliğinin biteceği ve harekete geçeceğiniz bir hafta içinde olan siz harekete geçmeden önce de bir takım korkularınız ne kadar da olmuş olsa hayatın sorumluluğunu artık elinize alma vaktinin geldiğinin bilincine geçen sizler, evet, eski partnerinizle aranızda bir takım durumlar, sıkıntılar var ise bunları çözeceğiniz bir hafta dedi, altılı geçen bir zaman sürecinde ve diliminde. Çocuklar ve çocuklarınızla ilgili problemleriniz de varsa bu hafta bunları aşabileceğiniz, eski hayalleriniz veya planlarınızın artık canlanacağı bir hafta içinde olan sizler içinizdeki o çocuğu da kucaklayacaksınız. Geçmişinizdeki o insanların ve aşk maceralarınızın artık geri dönecek. Çünkü kupa şövalyesi geliyor arkadaşlar. Kupa şövalyesi, kupa ası, kupa altılısı, wow, bu hafta e, Başak Burçları aşksal giderek bir hafta geçir, geçireceksiniz. Aşkta mutluluğa dair adımlar ve adımlarınız gelecek, adımlar gelecek ve adım atacaksınız. Dedikten sonra romantik bir şekilde çok fazla eskiyi düşündüğünüz bir haftadan geçen sizler, evet, romantik, çok romantik bir kişi sizin karşınızda, bu eski partneriniz. Biraz çapkın olabilir bu kişi. Ee, biraz flörtözlük yapmış olabileceğini bize söyler. Kendini gözlemleyen bir partneriniz var karşınızda. Evet, biraz maymun iştahlıymış aslında. Aşık olunası bir adammış. Karizmatik, yakışıklı, güzel, e, alımlı çalımlı diyebilirim. Beni nasıl dinliyorsanız öyle alın arkadaşlar. Ayaklarınızı yerden kesileceği bir aşk haftası sizi bekliyor. Aniden başlayacak bir aşk macerası, ilişkinizde deneyim, deneyimlediklerinizle kalbiniz o kadar çok heyecanlanacağını ve çarpı çarpmasına neden olan olaylar ve konular e, bu hafta sizin için söz konusu dedi bize Başaklar. Kararlı, odaklanmış bir şekilde, azimli ve savunmacı bir şekilde bu hafta ilerleyeceğiniz bu yolda büyük bir hızla gerçekleşecek hayatınızda olay var. Zorluklar karşısında duygularınızdan da ziyade artık aklınızla tepki verecek, aklınızı kullanacak, ani veya beklenmedik bir değişiklikler, değişiklik sizin hayatınızda söz konusu. Seçeneklerinizi dikkatlice gözden geçireceksiniz. Güzel, yepyeni bir duygusal deneyim bu hafta sizin kapınızı çalacak bu eski partneriniz dedi bize. Romantik bir ilişki ve samimi bir arkadaşlıkla karşınıza çıkacak olan eski partneriniz psişik yetenekleriyle ve spiritüel içgörüleriyle uyandığınız, uyandığı bir haftadan geçen sizler, evet partnerinizden bir mektup, bir e, mesaj bekliyorsanız, evet bu hafta sizin için bu partneriniz kupa şövalyemiz e, beyaz atına da binmiş geliyor, gelmekte olan dedi bize. Birli geçen bir zaman, altılı geçen bir zaman e, dikkat edin, bu kapana kısılmış halleriniz artık tamamen bitme e, evresindesiniz, bitme zamanının geldiğini söylüyorsunuz. Çünkü duygusal deneyimler kazanan sizler her iki tarafta bu du- duygusal deneyimi kazanaraktan birbirinize artık e, başlangıç adımlar atma eyleminde olabileceğinizi söyler kartımız arkadaşlar. Evet, sizler anka kuşu misali her anınızı dolu dolu yaşayarak <clears throat> ve burada şimdi de olun ki bu anınızı kaçırmayın. Dolu dolu yaşayın. Artık e, haz duygularınız, yani birliktelik istediğiniz bu kişiyle cinsel gücünüzü uyandırmış, canlılığınızı ortaya çıkaracağınız bu hafta içinde sizler korkunun pençesinde eylemleriniz ve planlarınız aslında kendi kendinize sınırlıyorsunuz. Aslında kendi kendinizi korku içine almış olabileceğinizi de söylüyorsunuz. Yin yang kartımızla arkadaşlar siz bu partnerinizle orta yolu bulacağınız bir hafta. Her şeyi, her konuyu dengeye getirmek için artık hayatınızda ikililik vermek istemiyorsunuz. Siz bu kişiyle birbirinizi de bir takım aynaladığınız bir haftadan geçebilir konuşmalar, görüşmeler olacağından kaynaklı duygusal anlamda birbirinizi yansıla, yansılattığınız bir hafta, aynaladığınız bir hafta, orta yolu bulacağınız bir hafta söz konusu. Evet, beni dinleyen eril enerjiler, yani erkek danışanlarım için eylemsizlik, o eylemsizlik iste, o eylemsizlikleri bitirmek istiyorsunuz. Harekete geçmek, eril enerjiniz çok ama çok yükselmiş ve aktifleşmiş olduğunu söylüyor kartlarımız arkadaşlarım.
Evet, bu partneriniz size aşık. Siz bu partnerinize aşıksınız. Yaşadığınız bu aşk gerçek aşk. Yüreğinizi ortaya koyan sizler bir şeyi kalpten ve candan istediğinizden kaynaklı bu istediğiniz her neyse olarak olduktan sonra sevinçli bu haberle gelecek olan aklınızdaki partneriniz içinizdeki heyecanı paylaşarak sizinle bir kutlama ihtiyacı duyan bu kişi görüşmek, konuşmak. Bakar mısınız? Hep eylemsellik. Ve sizinle bu kişi haberleşmek, iletişime geçmek isteği çok ama çok fazla, konuşma ihtiyacı duyan bir aklınızdaki kişi var. Dediğim gibi Başaklar sizin için bu hafta aşk haftası. Buram buram aşk kokuyor. Geçmiş yaşantınızdaki eski partneriniz tekrardan size gelme olasılığının ve cinsel oran o orantıda çok yükselmiş olduğunuz her iki tarafta artık dengeli bir şekilde hem eril hem dişil dengenizi koruyarak bir görüşme, haberleşme, iletişime geçme olasılığının çok yüksek olacağı bir hafta sizi bekliyor. Aldık ve kabul ettik. Güzellikler, Başak Burçları sizin için olsun. Güzel bir hafta geçirmenizi dilerim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.